Evet arkadaşlar, Lazgin Kalı Hoca ben, Ezbersiz Edebiyat kanalıma hoş geldiniz. 2025 TYT Türkçe serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu videomda sıfatları işleyeceğiz arkadaşlar ve hiç zaman kaybetmeden hemen dersimize başlıyoruz. Sıfatlar bizim için önemliydi arkadaşlar. Onun için dikkat etmemiz gereken bir konu. Niteleme sıfatıyla hemen başlayalım. Yani sıfatların genel tanımını yapmayacağım arkadaşlar. Sadece isimlerin önüne geldiğini bilelim. Yeterli olur arkadaşlar. Uzun uzun bir şekilde ben tanımını yaptım ama siz isteyen o tanımı baksın. Sadece şunu bilelim. Sıfatlar isimlerin önüne geliyor. Türü ne olursa olsun arkadaşlar. Niteleme sıfatı bizim için önemlidir. Neden önemli arkadaşlar? Çünkü durum zarfıyla karıştırılabiliyor bazen. Durum zarfının da niteleme sıfatının da sorusu nasıldır arkadaşlar? Dolayısıyla ben nasıl sorusunu isme sorarsam arkadaşlar benim için bu niteleme sıfatıdır. Ben nasıl sorusunu fiile sorarsam benim için bu durum zarfıdır. O zaman arabamak, binamak diye bir şey olmadığı için isim. Nasıl sorusunu soralım. Nasıl araba, nasıl bina, uçan, yıkık. Dolayısıyla bu kısımda benim için ne oldu? Niteleme sıfatı. Nasıl sorusu fiile sorulursa cevap zarf olur dedik arkadaşlar. Şöyle iki tane örnek karşımıza geldi. Bakın kalem sözcüğü isimdir. Geldi sözcüğü ise fiildir. Çünkü gelmekten gelir. Dolayısıyla nasıl geldiler? Koşarak, zarf. Nasıl kalem? Kırmızı, sıfat. Niteleme sıfatı bu şekildeydi arkadaşlar. Dolayısıyla eğer nasıl sorusunu sorduğunuzda direkt olarak cevabınız niteleme sıfatı olmasın. Hatta soru türlerinde de bunu uygulayabilirsiniz. Nasıl sorusunu gördünüz. Bir adım ileriye gittiniz. Önünde isim varsa cevap soru sıfatı. Önünde fiil varsa cevabınız arkadaşlar soru zarfı olacak. Mesela basitle indirgemek gerekirse. Mesela nasıl bir kitaptı? Nasıl bir sorudur? Kitap isimdir. O zaman bu soru sıfatı. Nasıl geldiler? Gelmek fiildir. Dolayısıyla nasıl sorusu burada ne oldu? Soru zarfı oldu arkadaşlar. Belirtme sıfatlarına dikkat edelim arkadaşlar. Belirtme sıfatı ayrı bir konu değildir arkadaşlar. Yani içinde işaret, belgisiz, soru ve sayı olan bir sıfat grubudur. Dolayısıyla sıfatlar zaten ikiye ayrılıyor. Niteleme sıfatı ya da belirtme sıfatı. Yani siz sayı sıfatını gördünüz ama şıklarda belirtme sıfatı var. Cevabınız yine doğru olacak. Belirtme sıfatını bulabilirsiniz oradan. Çünkü sayı sıfatı da bir belirtme sıfatıdır. Özellikle arkadaşlar işaret sıfatı ve birazdan işleyeceğimiz belgisiz sıfata dikkat edelim. Çünkü ikisi de zamir olabiliyor arkadaşlar. Bu, şu, o, öteki, beriki arkadaşlar. Bunları ezberlemenize gerek yok. Zaten çok rahat bir şekilde işaret bildiren sözcüğü tespit edebilirsiniz soruda. İşaret bildiren sözcük çekim eki alırsa, yani ek alırsa zamir olur. Aynı zamanda işaret bildiren sözcükten sonra noktalama gelirse, yani virgül ya da noktalı virgül, yine zamir olur. Bakın buraya dikkat edelim. Bu sözcüğü, şu sözcüğü, öteki sözcüğü, o sözcüğü. Bunu, şu, ötekini, onu. Eğer ek alırsa zamir olur arkadaşlar. İşaret bildiren sözcükler.
Onun dışında eğer işaret bildiren sözcükler ek almayıp noktalama işareti varsa yine bizim için nedir? İşaret zamiridir arkadaşlar. Onun dışında bu, şu, öteki, o herhangi bir ek almamış, herhangi bir noktalama işareti yok. Bunlara da biz ne diyoruz? İşaret sıfatı diyoruz arkadaşlar. Yani ek alırsa ya da virgül varsa zamir, ek almazsa tek başına sade bir şekilde kullanılıyorsa onun cevabı da işaret sıfatıdır arkadaşlar. Gelelim belirtme sıfatlarından ikinci başlığa, yani belgisiz sıfat. Belirsizlik bildirir arkadaşlar. Dikkat etmemiz gerekiyor. Birçok, her, birkaç, tüm, bütün, bazıları, bakın hiçbiri ek almamış. İşaret sıfatında olduğu gibi ne demiştik? Ek alırsa zamir olur. Bunlar da aynı şekilde çekim eki alırlarsa zamir olur. Bakın bazı insanlar herhangi bir ek almamış. Birçok kitap herhangi bir ek almamış. O zaman bunlar benim için nedir? Belgisiz sıfat. Bazıları, bazısı, birçoğu, birçoğumuz bakın ek almış. O zaman bunlar da belgisiz zamir oluyor arkadaşlar. Basit düşünün. Çok kolay bir şekilde çözebilirsiniz, tespit edebilirsiniz soruları. Tanım yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Dikkat etmemiz gerekiyor. Sayı sıfatlarına gelecek olursak asıl sayı sıfatıymış, sıra sayı sıfatıymış vesaire, bunlara çok fazla takılmanıza gerek yok. Sayı sayıdır arkadaşlar. Onun için üleştirmeymiş, sıraymış, asıl sayı sıfatıymış, bunlara bakmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece sıra sayı sıfatı ve üleştirme sayı sıfatı şurada karşımıza çıkıyor. Yazım kurallarında da çıkabilir. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. 3 kitap, 7. kitap, ikişer kitap, yarım ekmek, bunların tamamı sayı sıfatıdır arkadaşlar. Sadece 2 tane notumuz var. Üleştirme sayı sıfatları her zaman yazıyla yazılır. Bakın dikkat edelim. Yazım kurallarında karşımıza çıkıyor. Sıra sayı sıfatı ünlü ile biterse, yani sıra sayı sıfatı ikinci diyelim. 2 ünlü ile bitti. O zaman ne? Naci gelir. Çünkü Türkçe'de iki ünlü yan yana gelmez. Eğer ünsüzle biterse inci gelir. 8 ünsüzle. Mesela 7 sözcüğü. 7'den sonra ne gelir? Naci gelir çünkü ünsüzle bitti. 9 sözcüğü. Bakın doğrusu bu şekilde olacak. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar yazım kurallarında karşımıza çıkıyor. Yani sonu ünsüzle bitiyorsa bakın bunu yani şöyle düşüneceksiniz. 2. 2 inci olamaz. 8. Ünsüzle bitmiş, ünlüyle bitmiş. 7. Ünlü. 9. Ünsüz. Dolayısıyla ünsüzle bitiyorsa uncu, inci, yani ünsüzle bitiyorsa inci, ünlüyle bitiyorsa naci gelir arkadaşlar. Masumlar Apartmanı aklınıza gelsin. Gelelim arkadaşlar diğer başlıklarımıza sıfatlarda. Belirtme sıfatlarından dördüncüsü soru sıfatı.
Arkadaşlar soru diyor ki bazen ÖSYM, aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı zarfla karşılanmıştır? Soru anlamı sıfatla karşılanmıştır vesaire. Çok kolay arkadaşlar. Bakın mı mi'yi gördüğünüzde zaten soru edatı diyorsunuz. Gelecek misin? Gidecek misin? Gelmeli miydi? Gelecek mi? Bakın mı mi ile bitti soru edatı. Soru sözcüğünün altını çiz. Bir adım ileriye git. İsim varsa soru sıfatı. İsim yoksa zamir ya da zarftır. Bakın %25'lik şansınızı %50 ve %75'e çıkarttınız. Bakın nasıl sorusu, nasıl sorusu, kaç sorusu. Bir adım ileriye gittim. İsim. O zaman soru sıfatı. Bir adım ileriye gittim. Fiil. O zaman sıfat olamaz. Çünkü sıfatlar fiillerin değil isimlerin önüne gelir. Soru zarfı. Soruyu tespit ettim. Bir adım ileriye gittim. Kitap, isim. O zaman cevap soru sıfatı. Bu şekilde bu kadar kolay arkadaşlar. Dikkat edelim. Sadece kaç ve hangi soruları ek alırsa zamir olur. Kaçını aldın? Kaç kitap aldın? Hangisini okudun? Dolayısıyla bu ikisi nedir? Zamirdir. Kaç kitap? Hangi adam? İkisi de ek almamış. O zaman bunlar da nedir? Sıfattır arkadaşlar. Adlaşmış sıfat ismin düşmesi. Kirli çamaşırları getir. Normalde bu niteleme sıfatı. Ama ben çamaşırı düşürürsem kirlileri getir. İşte bu adlaşmış sıfat oluyor. İnsanlar isim, yaşlı sıfat. Nasıl insanlar? Yaşlı insanlar. Dolayısıyla ben bunu düşürdüm. Yaşlılar sözcüğü adlaşmış oldu. Mesela tok açın halinden anlamaz. Adlaşmış sıfat. Çünkü tok insan aç insanın halinden anlamaz. Zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış. Zengin insanın malı züğürt insanın çenesini yorarmış. Bakın düştü. Dolayısıyla adlaşmış sıfattır bu. Sıfat yapan ki yapım ekidir arkadaşlar. Dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle bir şey var. Yani ki'nin yazımıyla ilgili zaten biz işleyeceğiz arkadaşlar bağlaç olan ki'de. 3 tane ki'miz var. Zamir olan ki, sıfat yapan ki, bağlaç olan ki. Zamir olan ki arkadaşlar, sıfat olan ki birleşik yazılır. Bağlaç olan ki ise son bağçam dışında ayrı yazılır. Dolayısıyla ki'nin altını çizin. Ki'nin altını çizin. Bir adım ileriye gidin. Hangi ve nasıl sorularını sorun. Cevap alırsanız sıfattır. Hangi adam? Sokaktaki adam. Hangi çocuk? Sınıftaki çocuk. Dolayısıyla bu nedir? Sıfat yapan ki'dir. Aynı zamanda yapım ekidir arkadaşlar. Dikkat edelim. Küçültme sıfatları. Cık cık ekinin ismin önüne gelmesi. Nasıl eller? Küçücük eller. Nasıl bir kazak? Yeşilimtırak bir kazak. Bu da küçültme sıfatıdır. Pekiştirme sıfatları. Kara, kapkara. Karanın da ötesinde. Nasıl gözler? Kapkara gözler. Nasıl gökyüzü? Masmavi gökyüzü. Dolayısıyla bu bizim için nedir?
Pekiştirme sıfatıdır arkadaşlar. Yani sıfatlarla ilgili dikkat etmemiz gereken arkadaşlar şunlardır. Belgisiz sıfatlar arkadaşlar ek aldığında zamir olur. İşaret sıfatları ek aldığında bizim için zamir oluyordu. Mesela bu lokantayı çok beğeniyorum. Hangi lokanta? Bu lokanta. Ek almamış, noktalama işareti yok. O zaman bu işaret sıfatıdır. Bunu çok beğendim. Bu sözcüğü ek almış, zamirdir. Bütün kitapları okudum. Hangi kitaplar? Bütün kitaplar ek almamış arkadaşlar. Dolayısıyla belgisiz sıfattır. Ama bütününü okudum ya da bütününü okumadım dersek belgisiz zamir olur. Bizim için arkadaşlar diğer önemli bir husus da eğer ben soru sözcüğünü tespit edersem ve bir adım ileriye gidersem önüme isim çıkarsa soru sıfatıdır. Önüme fiil çıkarsa ya zarftır ya da benim için arkadaşlar zamirdir. Mesela kaçıncı katta oturuyorsun? Kaçıncı bir sorudur. Bir adım ileriye gittim. Karşıma kat çıktı. Yani apartman dairesi, apartman kısmı çıktı. Dolayısıyla bu isimdir. Kaçıncı sorusu benim için artık ne oldu? Bir soru sıfatı oldu. Ne kadar paraya aldın? Ne kadar bir sorudur. Bir adım ileriye gittim, karşıma para çıktı. Para bir isimdir. Dolayısıyla bu benim için soru sıfatıdır. Dolayısıyla soru sıfatını tespit etmek istiyorsanız cevap almanıza gerek yok. Sorunun altını çizin, bir adım ileriye gidin. İsme çarpıyorsanız cevabınız soru sıfatıdır arkadaşlar. Sıfatlar da bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sadece işaret sıfatı ve belgisiz sıfata dikkat edelim. Çünkü bunlar çekim eki aldıklarında bizim için belgisiz zamir ve işaret zamiri de olabiliyor. Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Videoların devamı için özellikle önemli. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.